Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Biz bugün hayvanat bahçesine geldik. Hayvanat bahçesini gezeceğiz. Bakalım hangi hayvanlar var, neler var hepsine.
Ben anneme sordum, flamingo da varmış.
Evet, flamingo da var.
Ben buraya gelmiştim, zebrayı gördüm.
Evet ama küçüktük değil mi o zaman? Daha küçüktük.
Evet. 4 falandım yani.
Şimdi evet, şimdi Ömer Aslan da var. Hadi o zaman başlayalım mı?
Evet.
Hadi yürü bakalım, başlayalım o zaman. Çok tatlı, bak bak bak. Yavrusunu gördün mü?
Hani
Bak bak bak, yavruya bak. Çok tatlı bak. Gel bak. Bak bak.
yavru keçi var.
Bak çok tatlı küçücük.
Keçi mi?
Keçi mi bu? Evet, keçi.
Siyahsı olan bak.
Bak küçüğünü gördün mü, siyah küçük bebiş. Arkaya geç. Gel bak, bu tarafta var herhalde.
Bak şurada da var.
Evet.
Ne? Oy.
Merhaba, merhaba.
Keçiler anlıyor mu? <laughs>
Anlar tabii, niye anlamasın? Ne haber? İyi misin? İyi misin?
Siyah keçi. <laughs>
Bu siyah keçi. Ömer Aslan gördün mü?
Gel, buradakiler daha küçük.
Bak bu siyah yavru keçi içeride, bak mama yiyor.
Bak şurada.
Evet, mama yiyor içeride.
Bunlar boğa mı ne? Keçiler. <laughs>
Çok tatlı ya. Merhaba, merhaba, merhaba. Çok tatlısın ya. Gel, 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 gel.
Anneleri mi babaları mı?
He?
Şu anne mi baba mı?
Anne. Anne.
Yavru keçi. Nasıl mı yaptı?
Sevmek ister misin anneciğim?
Korkuyorum.
Korkma, neden? Gel. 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 Bir şey olmaz. Bir şey de yok elimizde. Gel. Gel sen çok tatlısın. Yemek mi istiyorsun sen ya? He?
Ya yemek besleyebilirsin.
Evet ya, bir şey olsaydı beslerdik. Yok.
Ne? Yavru keçi sen çok tatlısın. Adın ne Su? Tamam mı senin adın? Senin adın da Tatlış.
Gel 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 gel. Yalnız olsaydık seni severdim. Çıkartabilseydik seni. Seni çıkartabilseydik.
Evet. Ama ben korkuyorum.
Bir şey yok aşkım, bir şey yok. Onlardan hiç korkma.
Isırırsa korkuyorum.
Isırmaz aşkım. Küçücük ya.
Şaşan. Ya çok tatlı. Ego. Ne?
Bunlar kameranın koyunuymuş Elif. Bak bak bak.
Ne? Ego. Ego.
Yavaş, hayır Ömer Aslan, Ömer Aslan.
Hayır, hayır, hayır.
Ne yap?
Hayır, çok kötü sesler çıkarıyor.
Korkmayın canım.
Ne diyor oğlum? Çok kötü ses çıkarıyor.
Ne diyor?
Ömer Aslan tutum yani. Aa!
Hiç korkusuz bak bak, hiç korku var mı acaba?
Oy.
Hiç korku var mı? Bu neymiş? Hadi devam edelim.
Bebek maymunmuş.
Evet bak bak bak. Gördün mü bebek maymun?
Maymun. Ya keşke elimizi çekirdek mi yiyorsun sen? Ya çekirdek getirseydik.
Verebiliyor muyuz ama işte bilmiyoruz ki.
Evet bak. Elinde var.
Elinde var ama acaba kim veriyor onu? Biz mi veriyoruz yoksa?
Biz veriyoruz. Şuradan veriyoruz işte.
Gel buradan bakalım. Gördün mü Ömer Aslan? Bak burada küçük bebişler var burada. Bak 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 küçük maymun. Evet. <laughs> Evet küçük maymunlar var buralarda.
Maymun. Gogo. Bakın size tanıtayım mı? Bu benim kardeşim.
Geldi geldi geldi. Bak bak bak. <laughs>
Gogo.
Berçem gel buraya. Gel gel.
Uyuyor mu? Uykuya mı geçti maymun?
Yok geçmiş.
Bak bak uykuya geçmiş. Görüyor musun yatışı? Parkur yapmışlar maymunları, görüyor musun?
<laughs> Çok güzel.
Hareket etmiyor ama bu dev kaplumbağaymış. Dur şöyle bir çekebilirsem çekeyim.
Lütfen yaklaşmayın, ısırabilir diyor.
Evet bak suratına bak dur.
Şurası nerede? <laughs>
Gördün mü dev kaplumbağa? Bak hareket ediyor. Gördün mü?
Şurada da timsah var baba.
Büyüdüğü için, büyük olduğu için öyle uyarı veriyor.
Bu canlı mı?
Hayır o canlı değil canım. Yeşil iguana varmış.
Iguana mı? Hani?
Şimdi içine girecek miyiz?
Tabii.
Bunun içine girecek miyiz?
Yılan, evet, biz buraya geldiğimizde girdik ya. Anne yılanların derisi bak.
Evet yılanların.
Böyle soyunca ölüyorlar hayvan. Ne?
Yılan derisini atıyor değil mi?
Evet.
Burada ne var?
Yılan var.
Var mı içinde?
Bak.
Ha varmış evet.
3 tane.
Ha bak şurada da varmış. Bunu ben görmemiştim evet.
Anne bunu çeksene çok.
4 tane bak, bir tane de ağacın altında varsa bir şey.
Hani 1, 2.
Aa bak burada ne var? Bak piton.
Bence tetebini rengi tetet.
Bak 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 piton.
Kafası.
Evet. Ne kadar kocaman gördün mü?
Tamam.
Aa gördün mü?
O ne?
Iguana. Iguana.
Değil mi? Ben de yılan bekledim ama. Şurada bak geziyor, hareket ediyor. Şurada hareket ediyor aslında.
5 dakika dik dinle.
Dur birazdan tekrar oraya yakın alalım.
Şurada dev var.
Evet evet bak bak geliyor, bak hareket ediyor, görüyor musun?
<laughs> Bak şurada da dev var. Bak ellerini uzatmış.
Dur şunu yakından alayım.
Çıkıntılı. Karşıdakiler de güzel.
Evet arkadaşlar bakın hareket ediyor şu an, yürüyor bakın bak.
Şurada. Bak şurada. Bir de şurada ay kafasını hareket etti, gördün mü büyük olan?
Evet evet evet. Gel şöyle daha yakından alalım, yürü bir ilerle.
İki tane.
Elif! Pelikan hareketlerini gördün mü? Bak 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 nasıl açıyor bak. Bak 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 bak. Atlayacak mı acaba? Sence atlayacak mı?
Hı hı.
Atlamadı.
Atlayacak kendini kaç.
Hadi gidelim başka şeyleri de gezelim. Atlamadı aşkım. Gel bak şurada daha güzelleri vardı gel.
<laughs>
Sesleri duydun mu? <laughs> Ay şu çok güzel Elif.
Hangisi?
Gel gel gel. Çok güzelmiş bu.
Kafan nerede?
Bak bu tarafta ben buradan görüyorum. Bak, <laughs> sallandı gördün mü?
Neden salladı?
Bilmiyorum. Bak diğeri de açmış.
Baba en güçlüsü bu mu?
Bak bu da açmış Elif. Aa bu kapattı. Kapattı bu.
Aa açık.
Kapat. Aa, o kapattı şimdi.
Ya. Anne.
Bağırıyor ya, korkuyor.
Açtı.
Açıyor bak bak bak.
Karıncayı da koysaydılar daha güzel olurdu. Karıncayı. Tavus kuşu bana neden kafanı döndürüyorsun anlamıyorum.
Bak sana bak sana bak sana bakıyor bak, bak konuşuyorsun ya bak konuş bir merhaba de.
Merhaba. Uyuyor.
Uy, güzel serin yeri bulmuşlar.
Dandini dandini dastana dönüler yere. Bak.
Bak sana bakıyor ne?
Bu neden bakıyor?
Ne diyor bu diyor ya. Beni niye rahatsız ediyor diyor ya. Hadi gel gidelim.
Ne? Bak. Ne?
Gel bak. Bak ayı. Bak uyuyor ayı.
Ayı.
Ayı bir tane miymiş? Ayı bir taneymiş anneciğim. Gel. Şurada uyuyor ayı.
Bu da uyuyor.
Arkadaşlar ayıyı göstermek isterdik ama ayı uyuyor. Hadi. <laughs> Arkadaşlar size aslanı göstereyim. Şöyle.
Hava kaç derece?
Vallahi anneciğim bugün çok sıcak herhalde. Terledin mi?
Evet bak.
Bakayım.
Terime bak.
Bakayım dur. Öf kızardın evet. Aslanı gördün mü Elif?
Anne ama yazık hayvana.
Niye?
Sıcaktan pişmiş.
Onun yeri ama baksana.
Arkadaşlar ayı uyandı ayı.
Ayı. Ayı. Ayı hadi şimdi ayı de.
Ayı küçük mü ya? Küçük mü?
Yo bir. Evet küçük.
Küçük ayı değil mi?
Yavru.
Evet. Arkadaşlar Elif gözlüğünü kaybetti.
Evet.
Şu an gözlük arıyoruz.
Cebimdeydi ama yok. Bak.
Demek ki hızlı hızlı mı koştuk bir yerden? Gel şuradan inerkenki yerlerimize bir daha bakalım.
Evet.
Zaten oradan ineceğiz. Hadi in bakalım.
Şapkam da beni sıcak tutmuyor. Buranın
Nasıl düştüğünü fark etmedin onun? He?
fark etmedim, ses de duymadım.
Ben de sesi duymadım. Ben babanda sanıyordum onu. Yok değil mi? Arkadaşlar biz geldiğimiz yoldan geri dönüyoruz. Gözlük vardır belki diye ama maalesef gözlük yok. Alan kenara falan koymuş mudur diyeceğim ama. Ulan biz başka nereye gittik? Biraz babanın yanında dinlenmelisin bence sıcakta. Ben bir bakıp geleyim, tamam mı?
Hava da sıcak terlemiş.
Arkadaşlar biz bulamadık, gözlük gitti. <laughs> Değil mi Elif?
Orada çeşme vardı, orada yüzümü yıkadım.
Hadi gidelim. Allah arkadaşlar sonunda oturttuk. Ömer Aslan'la hayvanat bahçesi gezmek çok zor.
Ba ba bum bum ba ba.
Hiçbir şey yapamıyoruz çünkü. Çünkü biz başka yere, Ömer Aslan başka bir yere kaçıyor.
Kaybolacak diye de çok korkuyorum. Dün asansörde kaldı resmen.
Evet arkadaşlar biz indik, asansör kapandı, sonra bir çığlık. Ömer Aslan'a asansörde kapatmışız farkında olmadan. Bak bak bak.
<laughs> Yağmur yağıyor. Seller. Yağmurun selleri.
<laughs> Su geliyor mu sana?
Evet.
Hiç gelmiyor gibi duruyor.
Evet oğlum.
<laughs> Islanacaksın canım. Hava 30 derece Elif, ıslanabilirsin. Bir dakika sonra kurursun.
30 derece mi çok sıcak.
Evet. Çok sıcak.
Gitmek istiyorum.
Git. Merhaba. Ya çok tatlısın.
Sevdirmesen mi? Ne oldu ha?
Kork. Ne oldu ya gerçekten?
İki tane var, bir orada var.
Korktum acaba?
Aa, üç tane var.
Hani?
Zebra! Ne oldu? Neden koştu?
Koşuyor bak.
Kaçtı ya. Hadi gelin ya, gelin.
Geçen geldiğimizde bebek de vardı, hatırlıyor musun? Biz yanlış yerde mi duruyoruz acaba? Biraz şu tarafa mı gitmeliyiz acaba?
Gelin bak, elimi yiyin ya.
He, burada da varmış.
Uy, geliyor geliyor. Aa, bu da var, burada var.
Bak.
Buradan çıktı.
Gel diğer içeri diğer tarafa da yürü. Şöyle.
Ben oraya gidiyorum. Ya anne zebra gelsin istiyorum.
Yok. Gelmiyor ki aşkım. Ama en azından koşuşlarını yakaladık.
Sevmek istiyorum.
Hadi ilerleyelim, şurada deveye bakalım gel. Develere bakalım.
Deve bir tane.
Bir tane mi vardı deve? Gelmiyor oğlum, gelmiyor.
Gelmiyor bilsek. Oradan az önce gelmişti ya.
Evet az önce gelmişti, gelmiyor.
Az önce gelmişti, siz gördünüz mü?
Bak orada. <laughs> Çağır Elif. Bak. Sizin sesinize mi geliyor acaba yoksa öyle hareket mi ediyor? Bak geliyor geliyor bak geliyor bak Elif geliyor bak. <laughs>
Ben çalıyorum.
Çağır Elif. Elini uzat. Uzat elini.
Ne diyoruz?
Gel şöyle gölgeye gel. Gölgeye geçelim, çok sıcak.
Gelmiyor.
Gelmiyor. Gelmiyor.
Çağırıyorum.
Çağır.
Zebra come in.
<laughs>
İngilizce.
Geliyor mu? Geliyor bak, geliyor.
Geliyor, yürüyor, gelmiyor ama.
Gel gel gel. Gel.
Gel bize gel.
Gel, çağırdık geldi bak, gördün mü? Gel. Gel.
Geldi geldi.
Geldi vallahi geldi.
Vallahi da geldi. Merhaba. Yemek versek yer misin? Merhaba.
Ay bayağı büyükmüş ha. Değil mi?
Nereden?
Baksana Elif.
Yapıyor.
Çok büyük bir deve değil mi?
Evet.
Ömer Aslan. <laughs> Güzel mi? Almışsın bir dondurmayı.
Babamın dondurmasını.
<laughs> Evet.
Ömer Aslan'ın dondurmasından babam yiyor.
Külahta yiyecekmiş arkadaşlar dondurmayı beyefendi.
Ben oraya oluyorum bakın.
Evet. Biraz dinleniyoruz değil mi Elif?
Çok çok sıcak çünkü.
Yorulduk, sıcak. Evet. Şey, bir daha bu sıcaklarda gelinir mi hayvanat bahçesine sence?
Biliyor.
Hayır değil mi? Çok sıcak. Evet. Biz bence zamanda geldik. Ne dersin?
Hı hı.
<laughs> Güzel mi? Konuşamıyorum şu an çünkü dondurma mı yiyorum diyorsun.
Hı hı.
<laughs> Afiyet olsun o zaman.
Sağ ol.
Nereye geldik?
Siz burada mısınız?
Flamingolar.
Sen böyle duruyorsunuz.
Ömer Aslan, gördün mü flamingoları?
Flamingo sen uyudun mu?
Uyuyor bak, sessiz olalım. Bak cevap veriyorlar bak.
Ne diyorlar?
Bilmiyorum. Merhaba de, nasılsınız de. <laughs>
Merhabalar. Nasılsınız?
Bak su akıyor.
İyiyim dedi.
Onlar için su akıyor, görüyor musun?
İyiyim dedi.
İyiyim mi dedi.
Ben çok mutluyum buraya geldiğim için. Siz?
Sizi arıyordum de.
Sizi arıyordum.
Arkadaşlar bakın uyuyor şu an. Tek ayak.
Tek ayak.
Tek ayağında. Ay bir dakika alamadım.
Kafası da kuyruğu gibi.
Ha şöyle. Evet. Dur. Dur anneciğim bir dakika.
<laughs> Çok garip bir yılan.
Evet.
Diğeri onun ağzından bir şey almaya çalışıyor.
Ama onu elleyemiyoruz Ömer Aslan. Karşıdan bakabiliriz sadece.
Biliyor yani.
Çok tatlı değil mi? Şu sarı da çok tatlıymış.
Ama sarı daha tatlı.
Bu çok tatlı. Bunun rengi çok güzelmiş ya.
Evet ya. Hani ben göremiyorum.
Birazcık daha yukarı çık. Birazcık daha. Şuradan bak. Ha, oradan bak.
Şunu da göremiyorum.
Ha? Hiç mi göremiyorsun? Şuradan devam et.
Heh, dur bir tane.
Ha, oradan devam et. Ha bak orada var, evet.
Tatlısın. Minnoş eşek seni.
<laughs> Yorulmuş herhalde.
Adın ne?
Sıcak ya, yorulmuş herhalde Elif.
Arkadaşlar biz çok eğlendik.
Evet, çok güzeldi değil mi? Hayvanları gördük.
Evet ya, çok güzeldi.
Evet, biraz yorulduk. Biraz da sıcaktı ama gayet güzel, keyifliydi.
Bu havada gelirseniz dondurma almayı unutmayın.
<laughs> Evet arkadaş, çünkü çok sıcak. Su ve dondurma lazım. Videomuzun sonuna geldik.
Siz de umarım çok eğlenmişsinizdir buraya gelince.
Evet. Bizi takip etmeyi, abone olmayı, tıklamayı unutmayın.
<laughs> Umarım zile tıklamayı unutmayın.
Hoşçakalın.